Yeni yıla sayılı günler kaldı biliyorsunuz. 2023'e gireceğiz. Hatta herkesin 2023'ten bir beklentisi var. 2023 çok güzel olacak diyenler var. Bir de 2023-2022'yi aratacak diyenler var. Bilmiyorum ama 2023'ün ilk haftasında pazar nasıl olur? Şu anda pazar geçtiğimiz haftalara nazaran biraz daha iyi. Gerçi şu anda saat neredeyse 6'ya geliyor ve akşam pazarı. Akşam pazarı olmasından ötürü de biraz ucuzluk var. Zaten pazar bu saatlerde kalabalıklaşıyor çünkü birçok kişi, birçok aile, birçok hanım genelde akşam saatlerini tercih ediyor. Biraz daha uygun fiyata alabilmek adına. Ama benim gözüme ilk çarpan ürünlerden bir tanesi ucuzladığını düşündüğüm kereviz var. Kerevizi bu gözler 20 lira olarak gördü ama bu hafta gördüğünüz gibi kereviz, pancar, pırasa 10 lira. Hatta bu yeşillikleri gerçekten 5 liraya aldığımız dönemler oldu. Şu anda yeşilliğin tanesi 2,5 lira. Marul burada biraz küçük boyutta ama tanesi 5 lira efendim. Devam edecek olursak havuç ucuzladı mı? Ucuzladı mı? 5 lira şu anda havucun kilosu. Bu da daha pahalıydı. Turpun kilosu şu anda 10 lira efendim. Artık eskisi gibi patlıcan kalmadı. O yüzden patlıcanın fiyatını sorsak da bunlar zaten kış malı. Son ürünler mi bunlar? Son patlıcanlar. Var mı biraz daha? Ne kadar patlıcanın kilosu? 15 liraya sattın. 20, bugün 15'e de sattın, 25'e de sattın. Şimdi 10 liraya mı? Neredeyse 10 lira. Akşam pazarı işte. Efendim burada da kereviz, pancar, pırasanın kilosu 10 lira. Mor lahananın tanesi ne kadar mor lahananın? Mor lahana 10 lira efendim. Birazcık, birazcık meyvelere doğru gitmek istiyorum efendim. Meyvelere bakacak olursak muzda galiba birazcık bir düşüş var mı? Yok, geçtiğimiz haftalarla aynı. 17 lira. Mantarın kilosu ne kadar? 35 lira. Şu an rekor mantarda mı pazarda? Evet. Üretim zamanı değil mi mantarın? Mantar bence karlı ürünlerden biri. Doğru mudur yetiştiren için? Ama fire veriyor, doğru. Mandalina'nın kilosu 10 lira efendim. Meyvelere doğru gidelim. Ayva 10 lira. Ayva 5 lirada mı var? 5 lirada varmış. Lütfen, lütfen. Hep yüksek fiyatları söylüyorum yahu ben de. Ayvanın kilosu 5 lirada var, 10 lirada var. Elmanın kilosu 10 lira. Burada da mandalina 10 lira. Aa, patlıcan 10 lira. Patlıcan niye bu kadar ucuz? Neden? Sera. Sel olduğu için elde mi kaldı bunlar? Aa, o yüzden. Ülkenin içinde selden ötürü Vatandaş karlı mı çıktı birazcık? Geçen hafta kaç liraydı patlıcan? 15 liraydı, birazcık bir ucuzluk var. Armutun kilosu 15 lira ve efendim bizim en ana ürünlerimizden biri domatesin kilosu ne kadar? 15 lira. Domateste bir hareketlilik var galiba. Gördüğünüz gibi pazar bu şekilde. Bu arada bir sorayım size, 2023'te ürünler ucuzlar mı? Hayır, ucuzlamaz. Yani 2023'te pazar daha iyi olacak diyenler galiba biraz yanılıyorlar. Bundan ucuz olmaz, pazarcı nasıl kazanacak efendim? Saygılar, sevgiler.